Arkadaşlar şimdi bir tane oyun oynayacağız. Arkadaşlar ismini bilmiyorum. İngilizce yazıyor ama. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Konuş, konuş. Sen konuş.
Arkadaşlar bu arada hangisi çıkarsa ona partiye hazırlanacağız arkadaşlar. Şimdi partiye hazırlanıyoruz. Arkadaşlar bakalım partiye nasıl hazırlanacağım. Arkadaşlar partiye böyle güzel bir şey giymem lazım. Çünkü böyle güzel bir şey olacak ya arkadaşlar. Arkadaşlar bu güzelmiş ama o kadar param yok olduğu için alamam. Arkadaşlar bir parasız olanlara bakalım. Bu güzel mi?
Bilmem.
Dur bekle, şuna bakacağım. İlk baştaki paramın paralı değil. Paralıymış. Şimdi şu sarısı parasız. Bu da parasız. Ama bu yakışmadı. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, tintene basmayı ve like atmayı unutmayın bu arada. Şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar biz bunun için çok emek veriyoruz. Siz abone olmuyorsunuz arkadaşlar bunun üzerine. Biz de üzülüyoruz ama arkadaşlar böyle olmaz. Biz üzülüyoruz, ondan sonra video çekmek istemiyor canımız. Onun için bizi her zaman izlemeniz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi buradan bir tane çanta seçeceğiz. Arkadaşlar ben bunu seçtim. Şimdi bir tane bileklik mi kolye mi, ben öyle düşünüyorum olmasını. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmadınız değil mi? Arkadaşlar bu arada abone olmayı çok sevmiyor musunuz? Yani böyle fazla abone olmuyorsunuz sanki bana göre. Bana öyle geliyor arkadaşlar. Lütfen abone olun. Abone olmazsanız ben üzülüyorum arkadaşlar. Ben üzülünce yani ağlıyorum arkadaşlar. Onun için saygısızlık olmasın söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada e, benim abimin telefonundan video çekiyorum. Benimkisi de lisede telefonum olacak. O zaman da e, beraber video çekeriz. Arkadaşlar bu arada ben şimdi hazırlanacağım da benim istediğim saç şekli yok burada. Bir bakalım iyice arkadaşlar. Eğer yoksa Bir bakalım ama bu neymiş? Yokmuş benim istediğim saçlar arkadaşlar. Arkadaşlar onun için bunu yapıyorum. Neredeydi arkadaşlar o? Onun için bunu yapacağım arkadaşlar. Bu da çok güzel. Çünkü benim istediğim saç modeli olmadığı için onu yapacağız. Arkadaşlar bu arada hangi ruj güzel burada? Ben karar veremedim bir türlü. Arkadaşlar şuna bir bakalım. Size uygun değil ama. Ama güzel olduğu için bunu yapacağım arkadaşlar. Göz rengi her zamanki gibi mavi olacak. Çünkü her şey mavi oldu arkadaşlar bu arada. Bu arada arkadaşlar şu pembesini yapacağım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Burak. Arkadaşlar biz şu an hazırlanıyoruz. Abim okulda olduğu için ben onu telefonuna aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada siz abone oldunuz mu? Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi bundan çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada bunlar çok güzel. Elbise seçtik. Arkadaşlar her yerimiz mavi oldu. Şimdi bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Eğer arkadaşlar ben kazanırsam çok sevinirim. Arkadaşlar bu kendisi ne yapmış ya? Salak ha bu kadın. Saçını hiç başka bir şey yapmış. Tabii ki de ben kazandım arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar.
Yunus o elini değdirme Zeynep, elini yağla.